Merhaba, iyi günler. 9 Aralık 2025 İzmir Belediyesi fuar alanında harika bir yılbaşı hazırlığı yapıyor. Bu alışveriş standları daha sonra bitecek. Yeni yılla eğlentiler deniz kenarında başlayacak. Bütün İzmirliler denizin başında yeni yılı kucaklayacak, hoş geldin diyecek. Burada da değerli insanlar, değerli İzmirliler ve misafirlerimiz çekim yapıyorlar. Harika bir alan. Gezmenizi, buralarda keyif almanızı isterim. Muazzam bir yer. Fazla reklam olduğu için dikkat ediyorum reklamlara. Ama burası her insanın gezmesi gerekli olan coşku dolu bir yer. Yeni yılınız şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.